Merhabalar sayın takipçilerim. Kandıra Dümbüldek Mesire alanındayız. Burası inanılmaz güzel bir yer. Ben de ismini şimdi ilk defa öğrendim. Böyle bir yer var dediler. Biz ziyaret edelim dedik. Gerçekten çok süper. Buraya gelmenizi, gezmenizi tavsiye ederim. Şimdi burada çok değerli de bir su var. Ee, böbrek taşları için. Şimdi size biraz sonra suyun yanına da götüreceğim. Şöyle harika bir yer. Görmüş olduğunuz her alan oturma alanları var. Şöyle yavaş yavaş gidelim birlikte. Bütün alanları size göstereyim. Her şey mevcut. Çok güzel bir piknik yapma alanı. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Biz de eve gidiyorduk. Böyle bir yer varmış. Gidelim bir bakalım. Test edelim dedik. Beğenirsek tekrar gideriz ama gerçekten çok beğendim. Burada çocuk parkına varana kadar her şey var ormanın içinde. Evet arkadaşlar, kuş seslerinin içinde harika bir yerde mesire alanı. Şu güzelliğe bakın. Çocuklara eğlenmek için her türlü imkan var. Oturma alanları var. Bütün her yerde oturmak için, piknik yapmak için alan mevcut. İnsanlar da gelmiş. Atmış kendini ormana sıcaktan. İnanılmaz sıcak var bugün. Ama şimdi şu anda bu bulunduğumuz yer çok güzel, çok serin. Şöyle bütün her yerini çekiyorum sizlere. Tabii ki bu kocaman mesire alanını çekmem imkansız bir olay. Çok büyük bir yer. Gerçekten gelip görmeye değer yani. Ben tekrar e, gelmeyi düşünüyorum buraya. Çok beğendim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle güzel yerler. Her tarafını sizlere göstereceğim. Mesire yerinin.
Çok harika. Gelip görmeniz gereken bir yer arkadaşlar. Her şeyi mevcut içerisinde. Evet arkadaşlar, burası şifalı bir çeşme. Böbreğinizde taş varsa mutlaka buraya gelin. Burası Kandıra. Kandıra'da mesir yeri. Gerçekten bu su çok şifalıymış. Herkes doldurup doldurup götürüyor. Böbrekte taş olanlar. Tadı da çok güzel. Hiç sası falan değil. Şimdi ben de şişemi dolduracağım. Evet arkadaşlar, böyle şişemi dolduracağım. Bir damacana da su aldım. Böbreğimde taş var. Çok iyi gelecek. Şöyle çeşmemizi kapatalım. Evet, Kandıra'ya yolunuz düşerse mutlaka bu mesir yerine gelin. Mükemmel bir yer. Evet arkadaşlar, oturup çay içme yerleri, her şey mevcut. Su süper, buz gibi dağlardan geliyor. Öyle gelin şu mükemmel orman içindeki mesir yerine mangalınızı yapın. Güzelce eğlenin. Suyunuzu da doldurun. Harika bir yer. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Burası Dümbüldek Mesir alanı, Kandıra. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.